Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Üniversite tercihleri önümüzdeki çarşamba günü başlıyor. yirmi yedi Temmuz'da başlıyor ve beş Ağustos'ta tercih işlemleri sona eriyor. Bu tarihler arasında üniversite tercihlerinizi yapacaksınız. Peki tercihlerinizi neye göre yapacaksınız? Y K S'den aldığınız puana göre mi tercih yapacaksınız yoksa başarı sıranıza göre mi tercih yapacaksınız? Videomuzda bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar üniversite tercihinizi yaparken Y K S sonuçlarınızda yerleştirme puanınıza ve de yerleştirme başarı sıranıza bakacaksınız. Arkadaşlar tercihlerinizi her ikisiyle de yapabilirsiniz. Puanınıza göre de tercih yapabilirsiniz. Puanınızın yettiği bölümleri tercih edebilirsiniz. Ancak doğru tercih yapacaksanız, yani açıkta kalmak istemiyorsanız başarı sıralamanıza göre tercih yapmalısınız. Puana göre tercih yapamaz mısınız? Sistem bunu kabul eder. Puanınıza göre de tercih yapabilirsiniz. Puanınızın yettiği bölümleri tercih edebilirsiniz. Ancak puanınıza göre tercih yaparsanız arkadaşlar gelme ihtimalleri zayıf olabilir. Başarı sıranıza göre tercih yaparsanız yaptığınız tercihlerin gelme ihtimalleri daha yüksek olur. Peki başarı sıralamanıza göre nasıl tercih yapacaksınız? Hemen kılavuza geçelim arkadaşlar. Oradan devam edelim. Şimdi tercih kılavuzuna geldik arkadaşlar. Bölümleri burada görüyorsunuz. Üniversitelerin bölümlerini, başarı sıralamalarını da burada görüyorsunuz. Puanlarını da burada görüyorsunuz. Başarı sıranıza göre tercih yapacaksanız arkadaşlar şuradaki başarı sıralamasını dikkate alacaksınız. Mesela Adıyaman Üniversitesi'nin Bilgisayar Programcılığı bölümü başarı sıralamasına baktığımızda bir milyon dört yüz seksen dört bin yüz kırk yedinci sıralaması olan, geçen yıl bu sıralaması olan öğrenci bu bölüme geçen yıl yerleşmiş. Sizler de başarı sıralamasına göre tercih yaparken buradaki sıralamayı dikkate alacaksınız. Başarı sıralamanız buradakini tutmayabilir arkadaşlar. Bundan daha yüksekte olabilir. Mesela sizin başarı sıralamanız bir milyon dört yüz seksen dört bin değil de bir milyon beş yüz elli binlerdedir. Puanınız da yetiyorsa arkadaşlar, bu bölümü tercih etmek için gerekli puanınız yetiyorsa tercih yapabilirsiniz. Sizin başarı sıralamanız burada verilen sıralamadan biraz aşağıda olabilir, biraz yukarıda da olabilir. Peki ne kadar yukarısında olabilir, ne kadar aşağısında olabilir? yüzde on beş altında olabilir, yüzde on beş üstünde olabilir, bir milyon beş yüz bin olabilir, bir milyon beş yüz ile beş yüz elli bin arası olabilir. Veya başarı sıralamanız burada verilen başarı sıralamasından aşağıda olabilir, biraz aşağıda olabilir. Mesela burada bir milyon dört yüz seksen dört bin verilmiş. Sizin bir milyon dört yüz bin sıralamanız vardır. Veya bir milyon dört yüz elli bininci sıradasınızdır. O civarlardasınızdır. O zaman yine tercih yapabilirsiniz ki gelme ihtimali o zaman daha da kuvvetlidir. Yani kısacası arkadaşlar burada verilmiş olan başarı sıralamasının civarında tercih yapmalısınız. Biraz üstü olabilir, biraz da altı olabilir. Bu şekilde tercihlerinizi yaptığınız takdirde yaptığınız tercihlere yerleşme ihtimaliniz yüksek olur. Buna göre tercihlerinizi yapmalısınız.
Şimdi tercih listemizi oluştururken nasıl oluşturacağız arkadaşlar? Tercih listemiz aynen burada gördüğünüz gibi olacak. Tercihler başladığında o ekranlarda yine tercihlerin nasıl yapıldığına dair videolarımız gelecek. Kılavuza bakacaksınız. Bölümlerin başında gördüğünüz, hemen şöyle gösterelim. Mesela yine bu bölümden devam edelim. Bilgisayar programcılığını tercih edeceksiniz. Hemen şurada başında gördüğünüz kodu buradan kopyalayıp tercih listenize gelip birinci sıraya yazmak istiyorsanız birinci sıraya yapıştıracaksınız. Tercihlerinizi buna göre yapacaksınız. Kodu buraya yazdığınızda zaten üniversitenin ismi ve programın ismi de burada karşınıza geliyor. Tercih listenizde yirmi dört tane tercih yapma hakkınız olacak. Tercih listenizi oluştururken arkadaşlar ilk sıralara, ilk dört beş sıraya sürpriz yazmanızı tavsiye ediyoruz. Ö S Y M incelerken, tercihlerinizi incelerken ilk sıradan itibaren başlıyor. Birinci sırada yapmış olduğunuz tercihe yerleşme imkanınız varsa, bu bölüme yerleşme imkanınız varsa Ö S Y M öncelikle sizi bu bölüme yerleştiriyor. Birinci sıradaki bölüme yerleşme imkanınız yoksa ikinci sıradakine bakıyor. Bu şekilde aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Tercihleriniz bu şekilde değerlendiriliyor. O yüzden siz ilk dört beş sıraya şöyle ilk dört beş sıraya sürpriz yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani sürpriz dediğimiz nedir? Puanınız yetiyordur ancak sıralamanız yetmiyordur. İlk dört beş sıraya arkadaşlar sürpriz yazabilirsiniz. Mesela diyelim ki arkadaşlar aynı bölümden yine devam edelim. Bilgisayar programcılığını okumak istiyorsunuz. bir milyon dört yüz seksen dört bin sıralama istiyor. Sizin sıralamanızda bir milyon beş yüz elli binlerde, bir milyon altı yüz binlerde, hatta bir milyon yedi yüz sekiz yüz binlerde diyelim. Yani sıralamanız yetmiyor, puanınız yetiyor ama sıralamanız bu bölümü tercih etmek için yetmiyor. Yine de tercih listenize ilk dört sıraya bunları sürpriz olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Gelme ihtimali var mı arkadaşlar? Gelme ihtimali olabilir. İlk dört beş sırayı bu şekilde yazabilirsiniz. Yani sürpriz olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. altıncı sıradan itibaren on on beş tane garanti yazmalısınız. Yerleşme ihtimalinizin yüksek olduğu bölümleri de buraya yazabilirsiniz. En az on on beş tane buraya tercih bu şekilde yazabilirsiniz. Yerleşme ihtimalinizin yüksek olduğu bölümlerden yazabilirsiniz. Mesela nasıl yazabilirsiniz arkadaşlar? Diyelim ki şuradaki bölümü tercih edeceksiniz. İş sağlığı ve güvenliği bölümünü tercih edeceksiniz. Bu bölümün sıralamasına baktınız bir milyon üç yüz doksan bir binde. Sizin sıralamanız da arkadaşlar bir milyon üç yüz doksan binin biraz üzerinde, biraz aşağısındaysa bir milyon dört yüz bin olabilir. bir milyon dört yüz on bin olabilir. Veya sıralamanız bir milyon üç yüz doksan binin biraz aşağısındaysa bir milyon üç yüz seksen bin olabilir. bir milyon üç yüz yetmiş bin olabilir. bir milyon üç yüz elli bin civarında olabilir. Bu şekilde yaptığınız tercihlere yerleşme ihtimaliniz yüksektir arkadaşlar. Bu şekilde en az on on beş tane yazın arkadaşlar. on beş tane yakın yazın. Bunlar size gelme ihtimali en yüksek olan bölümlerdir.
Daha sonra tercih listenizde yirminci sıralara gelmiş olacaksınız. Kalan üç dört tane sıraya da arkadaşlar garanti yazın. Yani açıkta kalmamak için arkadaşlar garanti bölümlerden de en son üç dört tane yazın ve tercihlerinizi bu şekilde tamamlayın. Tercihlerinizi bu şekilde yaparsanız arkadaşlar tercihlerinizin gelme ihtimali yüksektir. İlk sıralara sürpriz yazdık. İlk beş sıraya sürpriz yazdık. Bunlar gelme ihtimali biraz zayıftır. Daha sonra da on beş tane civarı da gelme ihtimali kuvvetli olan bölümlerden yazdık. Yani sıralamamızın biraz üstünde biraz altında yazdık. Daha sonra da sıralamamızın yettiği garanti bölümlerden yazdık. Yani açıkta kalmamak için garanti bölümlerden yazdık. Bu şekilde tercihlerimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonunda tekrardan şunu söyleyelim. Sıralamaya göre tercih yaparsanız doğru tercih yapmış olursunuz. Tercihlerinizi sıralamanızı dikkate alarak yapın. Sıralamanız illaki tutuyor olmayabilir. Biraz üstünde olabilir, biraz altında olabilir. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi mesela buradaki bölümü tercih edeceksinizdir. Sıralamasına baktığınızda bir milyon üç yüz doksan bir bindedir. Sizin sıralamanız bunun birazcık üzerinde olabilir. bir milyon dört yüz bin olabilir. bir milyon dört yüz yirmi bin, otuz bin olabilir. Tercih yapabilirsiniz. Gelme ihtimali vardır. Veya sıralamanız buradaki verilen sıralamadan bir milyon üç yüz doksan bir bin değil de bir milyon üç yüz seksen bindedir, yetmiş bindedir, elli bindedir. O zaman gelme ihtimali daha da yüksektir. Çünkü daha da öndesinizdir. Buradaki sıralamaya göre daha öndesinizdir. Bu şekilde tercih yaparsanız yaptığınız tercihlerin gelme ihtimali yüksektir arkadaşlar. Tercihlerinizi buna göre yapmalısınız. Tercihler başladığında tercih ekranları üzerinden tercihlerinizi nasıl yapacaksınız onları da göstereceğiz. Tercihlerle ilgili bundan önce de videolar yayınladık. Bundan sonra da yine videolarımız gelecek. Tercihler önemli arkadaşlar. Tercihlerinizi güzel bir şekilde yapmalısınız. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.